Maduro, Amerika Birleşik Devletleri tarafından kaçırıldı. Konseyin düşünceleri nelerdir? Bütün kardeşlerimi dinlemek isterim.
Müttefikimiz Amerika'nın petrol rezervleri hızla azalmaktadır. Bu rakam iki bin yirmi beş yılında neredeyse yüzde yetmiş beşleri bulacak.
Amerika Birleşik Devletleri bölgede yükselen tek güçtür. Orhan! Buyur Ziya abi. Ortalık karışacak. Git depoyu fulle Orhan. Abi, ben hep elli liralık alıyorum. Ziya abi haklı. Ama adamların cumhurbaşkanını da geri mi verseniz Sayın Karahan? Necmi artık kardeşiniz değil.
Size mağdur olan bir Maduro'nun hikayesini anlatmış mıydım evladım?
Dinlemem.
Venezuela'ya nazarlar değdi. El Fatiha.